İnanamıyorum. Az önce buradaydı. Nereye gitti?
Ne oluyor burada?
Hiç. Sen sadece işine odaklan.
İşime nasıl odaklanacağım? Bütün gün bana hiç rahat vermediniz. Hele o Pari. O geldiğinden beri her şey ters gidiyor. Kendimi ilk defa bu kadar çaresiz hissediyorum. Öteki kıza ne demeli? Sözde onu da buraya çocuk aldırmak için getirdiniz. Doğru söyle bana. Onu bana bunun için getirmediniz. Aptal değilim ben.
Üzgünüm, numaram bende yoktu. O yüzden arayıp bilgi veremedim.
Neyin bilgisini verecektin? Bak, hemşire Neha'yı kandırabilirsin ama ben kül yutmam, tamam mı? Beni aptal yerine koymaya kalkma.
Sakin ol ve beni dinle. Kimse seni aptal yerine koymuyor. Bundan sonra biriyle karşılaştığımızda birbirimizi tanımıyormuş gibi davranacağız. Tamam mı? Özellikle de Parminder'in önünde.
Parminder mi? O kim?
Buraya birlikte geldiğim geveze kadın, iri gözlü, bol takılı, üstünde pembe renkli sarı var. Bana onu tanımadığını söyleme, buna inanmam. Kendisi şehrin kadın konseyi başkanıdır. Dediğim gibi, bilhassa onun önünde çok dikkatli ol. Beni tanımıyormuş gibi davran, unutmadan. Bu aslında her şeyden önemli. Pari'nin Neeti isimli bir arkadaşı var. Ve o Neeti şu an burada.
Ee,
İzin ver lafımı bitireyim. Neeti ve Pari'nin dostluğuna kimse akıl erdiremiyor. Neeti bazen Pari'nin üstüne titrer, bazen de ona düşman kesilir. Aralarında nasıl bir ilişki olduğunu kimse çözemedi. Ben bile çözemedim. Ama sen şunu bil ki Neeti Pari'ye bir şey olmasına izin vermez ve o Neeti şu anda burada, bu bodrumda. Ve Pari'yi bulacak olursa eğer hepimiz yanarız. O yüzden bir an önce Pari'nin işini hallet.
keşke bu o kadar basit olsa. Bugüne kadar sayısız çocuk aldım ben. Ama bu kız bir başka. Ona baktığımda sanki içinde Tanrı'nın ona bahşettiği çok özel bir güç varmış gibi hissediyorum. Şu an hala bir yerde saklanıyor. Ama nerede bilmiyorum.
Her şey hala senin elinde. Bundan emin ol. Her şey senin kontrolünde. Hem o kızın öyle özel bir tarafı yok. Bu senin kuruntun. Bak. Neeti burada zaten. Birazdan Sanju da gelmiş olur. Sanju kim biliyor musun? Niti'nin kocası. O ikisi Pari'ye ulaşmayı başarırsa eğer, kralı gelse onu ellerinden alamaz.
Sen kimden bahsediyorsun büyükanne?
Soruma cevap verecek misin?
Chandrika'dan bahsediyorum. Ne duruyorsun? Git çocuk için hazırlığını yap hemen. Bu iş hemen bitsin hadi. Pami, sen ne zamandan beri kapı dinlemeye başladın? Eskiden böyle huyların yoktu.
Neden? Duymamam gereken bir şey mi duydum yoksa?
Tabii ki hayır. Ama hep böyle şüphecisin. Chandrika'yı yalnız mı bırakıp geldin? Zavallı kız zaten korkuyor.
Gelip seni görmem lazımdı. Chandrika'nın telefonuna ihtiyacı var.
Aa evet, Chandrika'nın telefonu. Al canım götür.
Ah, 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 bırak, bırak beni. Bırak. Ah. Bak, uzak dur benden. Yoksa canını yakarım.
Bırak o taşı elinden.
Dediğimi yaparım.
Yeter bizi uğraştırdın.
Hayır, hayır, hayır.
Kalk hadi. Boşuna direnme. Kalk.
Bırak beni.
Bizimle geliyorsun.
Bırak.
Yürü. Kaçma dur.
Raciv'i en gördüğüm tünel nerede acaba? Buralarda bir yerlerdeydi. Ama ne tarafta olduğunu anlayamıyorum.
Anne?
Heh.
Ne oldu? Neden endişelisin sen?
Yok bir şey.
Anne lütfen bir şey mi oldu? Söyle. Sen de annem gibi anlamak istemiyor musun yoksa? Kayınvalidem Bengali olduğum için beni hiçbir zaman kabullenmedi. Sen de aynı şeyi mi düşünüyorsun yoksa? Biliyorum Pencap ve Bengal kültürleri aynı değil. Aralarında çok fark var. Ama artık ben de sizden biriyim. Ailenizin parçasıyım. Bağışla. Siyasetçiler gibi konuşarak seni sıktıysam özür dilerim. Neyse boş ver bunları anne. Ne oldu söyle bana.
Her şeyden önce seni gelinim olarak görmediğim fikrini aklından çıkar. Sen benim biricik gelinimsin. Benim için Pari'den bir farkın yok, anladın mı?
Biliyorum. Sen Pari'yi herkesten çok seversin. Ama tamam. Beni onun kadar sevmesen de sorun değil. Neyse söyle bana lütfen ne oldu? Neden bu kadar endişelisin?
Bilemiyorum. Büyükanneden telefonu almak için gittiğimde onu orada az önce gördüğün o başhemşireyle konuşurken gördüm.
Ne?
Onları öyle bir arada görmek bana çok tuhaf geldi. Birbirlerini hiç tanımıyorlar ama derin bir sohbete dalmışlardı. Ve neden bilmiyorum ama sanki Pari hakkında konuşuyorlar gibiydi. Bir terslik var gibi. Gözlerimle bir şey görmedim ama nedendir bilmem. İçimden bir ses bir sorun olduğunu söylüyor.
O ses doğruyu söylüyor anne. Ben de evde büyükanneyi ve Rakesh'i konuşurken gördüm.
Ne?
Sanki artık işbirliği yapıyor gibiydiler. Biri Rakesh'ten yanaysa nasıl olduğunu tahmin edersin. Bir de anne, hastanede büyükannenin telefonda biriyle Pari hakkında konuştuğunu duydum. Kim olduğunu sorduğumda beni kandırmaya çalıştı. Köyden bir arkadaşı olduğu yalanını söyledi. Ama anne, ben büyükannenin Pari ile ilgili bir şeyler planladığını düşünüyorum.
Bunu neden şimdi söylüyorsun? Neden daha önce söylemedin? Aklın neredeydi?
Anne, belki evhamdır dedim. Emin olamadım.
Her neyse. Ben hemen dönerim.
Pari'yi nerede aramalıyım? Kardeşim, bu kızı buralarda gördün mü?
Hayır bayım, görmedim.
Tamam, sağ ol, sağ ol. Bakar mısın? Bu kızı buralarda gördün mü?
Görmedim.
Sağ ol.
Hı hı.
Ne yapmalıyım? Neeti'yi aramayı deneyeyim.
Bu onun telefonu, biri arıyor.
Kapattı.
Cevaplamazsam ısrarla aramaya devam edecek. Cevap verirsem de daha büyük bir soruna yol açabilir. Neyse artık. Alo.
Bu da kim? Neeti'nin sesi değil bu. Ee, alo, ben Neeti ile konuşmak istiyordum. O nerede? Söyler misin?
Muhtemelen telefonunu burada unutmuş.
Unutmuş mu dedin? Nerede? Demek istediğim telefon nerede?
Burası yoğun bakım. Beşinci ünite. Sen kimsin?
Bak Neeti'ye bir şey olursa eğer bu yalanın bedelini ağır ödersin.
Her kimse yakınlarda bir yerde.
Nasıl bir yer burası? Büyükanne?
Seni bulduğum iyi oldu Pami. Baktığım her yer anlamsız geliyor, sanki yolumu kaybetmiş gibiyim.
Bak bu doğru. Sen gerçekten yolunu kaybetmişsin.
Şimdi ne demek bu? Çünkü aklım başka söylüyor, kalbim başka, dilinse bambaşka. Dürüstçe söyle. Her ne diyeceksen açık konuş benimle.
Madem aklımdakini, kalbimdekini ve dilimdekini bu kadar iyi biliyorsun, ne söylemek istediğimi anlamış olmalısın.
Tabii ki anladım ama yine de bunu açık bir dille söylediğini duymak isterim. Seni dinliyorum.
O zaman beni iyi dinle. Chandrika bana her şeyi anlattı. Bugüne kadar yanlışlarını hep görmezden geldim. Çünkü benim büyüğümsün ve herkesin sana saygı duyduğu birisin. Ama aileme kötülük etmeye kalkacak olursan şunu bil ki buna asla seyirci kalmam. O yüzden seni uyarıyorum. Bundan sonra ailemden birine ya da Pari'ye zarar vermeye kalkacak olursan seni doğduğuna pişman ederim. O kadar. Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Bu tehdidin sonuçları ağır olacak Pami. Bir yılanın kuyruğuna basarak sınırı aştın. Bu evde ne bir anlamı, ne değeri olan, ne bir önemi olan Pari gibi biri için benim, benim gibi birini aşağıladın sen. Bunun bedeli çok ağır olacak. Büyük hata yaptın Pami. Gör bak. Sana daha neler yapacağım.
Mutlaka Bodrum'a inen bir yol olmalı. Ne yapmam lazım bilmiyorum. Beynim durdu sanki. Bir saniye. Bu mazgalın altında ne var?
Ah! Ah! Raciv. Raciv. Raciv, biliyordum. Beni kurtarmaya geleceğini biliyordum.
Olamaz, polis burada.
Raciv, Raciv lütfen çabuk ol. Beni her an bulabilirler.
Hayır hayır, polisin eline düşmemeliyim. Pari'yi kurtarmalıyım.
Oh, her an burada olabilirler. Raciv? Raciv? Raciv! Raciv! Raciv!
Kesinlikle bu hastanede. Biz içeriği kontrol edeceğiz.
Peki efendim.
Ne oluyor? Abime haber vermeliyim.
Ah! Fareymiş. Evet söyle.
Abi annem beni yardıma gönderdi. Başım beladaymış. Bana öyle söyledi. Ne oluyor?
Evet.
Ve Sanju hastanenin önünde, arabamın arkasında saklanıyor. Ayrıca polis de burada abi.
Olamaz. Oh! Hı. Beni neden takip ettiğini anladım. Buraya kadar gelmiş, tamam. Ee, onun kafasını karıştırman lazım.
Anlamadım.
Anladın işte, laf kalabalığı yapma. Şimdi onu Bodrum'a getir. Bodrum yolunu iyi biliyormuş gibi yap. Tamam mı? Buraya geldiğinde ise hastaneyi baştan aşağı aramasını sağla, tamam mı? Sonra onu iyice oyala. Anladın mı? Ha? Anladın mı?
Tamam abi, sen bana bırak. Merak etme sakın.
Evet, işte bu. Güzel. Onu oyala. Sen başla hadi. Ben parayı bulacağım. Şimdi kapatıyorum.
Tamamdır.
Kimseyi gördün mü?
Hayır efendim, her yeri aradık ama bulamadık.
Şuraya bakın.
Alo. Aa, evet abi. Bodrum'a geliyoruz. Evet evet. Özür dilerim. Daha sessiz konuşmalıyım. Evet. Başkaları bilmese de biz Bodrum'un yolunu biliyoruz. Merak etme sen. Birazdan geliriz. Tamam mı? Bekle bizi orada. Hemen geliyoruz.
Raciv! Raciv!
İznim olmadan tek bir adım bile atamazsın. Yoksa haberim olmadan buradan gideceğini falan mı sandın? Oyunun bitti. Benim oyunumsa yeni başlıyor. Kendi sonunu kendin getireceksin sen. Hadi.
Hemen şuraya otur. Söyle, nerede Pari? Öyle mi?
Bilmiyorum.
Ölmek mi istiyorsun?
Bir de beni ölümle tehdit ettin. Bakalım Pari'yi kim kurtaracak? Pari'nin çocuğu alınırken ben de onu izleyeceğim. Ayrıca başhemşireyi kızdırarak kendi kaderini mühürledi. Ama haberi yok. Başhemşirenin işi iki dakika falan sürer. Sonra ağlayarak çocuk aldırmanın hata olduğunu söyler ve biter. Elimi bırak!
Çıkar beni!
Bırak elimi!
Çıkar beni dedim, çıkar! Hadi!
Elimi bırak!
Hemen diğer elimi de çöz.
Elimi bırak!
Hızlı ol! Çöz hemen! Ayaklarımı da. Hadi! Hızlı! Buraya gel. Elini ver bana. Hadi! Gel buraya. Getir elini.
Yardım edin! İmdat!
Kapat çeneni. Kapat. Kes sesini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.